Birini aldım. Bunu da alalım arkadaşlar. Kafamız karışmasın. Selam oyun severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile oynayacağız arkadaşlar. Yeni bir mod çıktı. Adını şimdi hatırlamıyorum arkadaşlar. Bunu da oynayacağız. Başlayalım arkadaşlar. Takımın liderimizi takip edelim. E, modun adı Safi ile S ile başladı, unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi atladık. Bu arada Twitch ve TikTok yayındayım arkadaşlar. Buradaki arkadaşlarla sohbet edeceğim. Hem de bu içeriği YouTube'a atacağım. Zaten yeni modun ismine oyun bitince bakarız arkadaşlar. Hemen silahımızı bulalım abi. Ne zaman açın arkadaşlar onu ya? Şurada silah var arkadaşlar, hemen alayım. Olsun, akrediti iyi silah. Tamam, devam. Bunu da alalım. Roket. Olsun. Mekanizmalı tüfek. Devam edelim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu I C D var. Bu ne? Silahlar da parlıyor arkadaşlar. Pompalı. Şu da olsun arkadaşlar şimdi. Halledeceğim. Peki, şu harita bakın nereye atlamış. Alanın tam ortasındayız arkadaşlar. Bu yeni bölümün adı, acaba şey, içeriği ne? Nasıl bir amaçla var? Şuralara bakalım. Hoş geldin kardeşim. Şuraya arkadaşlar bir atayım şunu. Burada adam yok. Kara borsa gibi bir yerde adam yok.
Engaging the enemies. Enemy down.
Varmış arkadaşlar.
Changing mag. Cover me.
Bir kişi daha var şurada. O da ölmüştür herhalde. Boş ver. Bir tane adam olmuş, almıştır onu. Nişangahımızı alalım. Tamam. Devam edelim.
Oyun akıcı olmasın. Dördümüz yaşıyoruz. O adam arkadaşlar. Bu da öldü.
Cover me.
Bunda neler var? Tamam. Uzun şarjörü alalım arkadaşlar. Oo, yetmiş mermi. Bir saniye. Yok. Burada tamam. Burada tamam da bizim gitmemiz lazım arkadaşlar. Tamam.
Reloading, cover me.
Çok güzel. Helikopterimiz var arkadaşlar ama şunu ben sınıfı geliştireyim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube Emre Kav abone olur musunuz? YouTube Emre Kav arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Buradan da bekliyorum. Arkadaşlar beğeni like atıp keşfe düşebiliriz. Şu helikoptere dört numara falan üç geriden alalım. Bir bakalım arkadaşlar birileri var mı? Yok. Boşu boşuna zaman öldürmeyelim. Bekliyoruz adamları da gelen yok ya. Gelin abi hadi. Hoş geldiniz arkadaşlar.
The airdrop is coming.
Bunu da alayım arkadaşlar ben. Gel abi, evet kalkalım. Nereye gidelim? Senaryo doğru diyorum. Senaryo mu? Senaryo mu? Okuyamadım ya. Arkadaşlar beğeni like atar mısınız? YouTube Emre Kav arkadaşlar bu arada. Şuraya doğru ineyim arkadaşlar. Birileri var mı bakalım. Kimseyi göremedim burada. Öyle bakmak için girdim ama kimse yok. Nükleer planta mı gitsek arkadaşlar? Arkadaşlar YouTube Emre Kav abone olur musunuz? YouTube Emre Kav arkadaşlar. Burada kimse yok.
Abi adam aldı gitti ya. Böyle bir saygısız iş arkadaşlar. Ha, başka şey almış. Evet.
Enemy is near. Enemy down. Engaging the enemy.
Tamam.
Reloading.
Devam. Burada kimse yok. Gelin nerede artık ya. Olsa zaten ben görürüm bunları. Gelin abi.
The airdrop is coming.
Gidelim. Gidelim ha. Tamam. Nükleer planta gidelim abi. Yanlış mı gidiyoruz? Yok, dönelim geriye. Dönelim arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Karabortu işaretleyeyim. Pardon arkadaşlar. Telefon çaldı. Yayındayım arkadaşlar. Arayan oluyor ara sıra. Şöyle bakalım bir. Bir kişi var.
Enemy is near. I'm guarding this spot.
Hemen işaretledim arkadaşlar. Yukarıda adam. Adam etrafında.
Engaging the enemy. Enemy down.
O bizim adam aldı. Güzel.
Changing mag. Cover me.
Şimdi.
The airdrop is coming.
Aleykümselam. Aleykümselam kardeşim. Oyuna gelecek misin kardeşim? Birlikte oynayalım.
Best here.
Şu alanı, ver, alanı versin arkadaşlar. Ona göre hareket edeceğim ben. Alanı bir versin.
Bir kişi düştü arkadaşlar. Yetişebilir miyiz oraya? Bir numara da gidiyor. Bir numara da gitti. Orada neler oluyor? Nükleer plant'a bir gidelim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nükleer plantta bir şeyler var. Bir gidelim bakalım arkadaşlar oraya.
Changing mag. Cover me.
Ne oluyor lan? Saldırıya mı uğruyoruz? Adam gelmiş arkadaşlar sadece. Gidelim. Nükleer plantı bir işaretleyelim arkadaşlar.
Reloading.
Orada adam olabilir.
Cover me.
Nükleer planta doğru gidelim. Kurtaramam ama deneyeceğim. Normalde, normalde riske girmem arkadaşlar. Hoş geldiniz. Aleykümselam kardeşim. Adam var abi burada. Tam da burada. İşaretleyeyim de.
Enemy is near. Engaging the enemies.
Dikkat edelim arkadaşlar.
Reloading. Cover me.
Adamı kurtaramadım, yapacak bir şey yok. Şimdi alana tekrar gidelim. Helikopteri orada bıraktık ya. Alanı nereye verdi? Totorium'a verdi. Güzel. Helikopterimizi alalım arkadaşlar, gidelim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar beğeni like atar mısınız? İyi kardeşim. Gel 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 gel. Arkadaşlar YouTube Emre Kav abone olur musunuz? YouTube Emre Kav arkadaşlar. yirmi altı kişi kaldı. Buraya da artık alana gerek yok bence.
Bir numara nasıl geldi ya? Ha, adam kaldırdı bizi. Aferin, bir numara bizim adama dua et. Ben yeni mapta hiç farklılık göremedim arkadaşlar ya. Harbi yeni mapta hiç farklılık göremedim. Önce bakalım burada adam var mı? Nükleer planttan elbet gelen olur. Şöyle şuraya doğru bir atayım arkadaşlar. Evet. İçeride biri var.
The airdrop is coming. Enemy is near.
Burada birileri var arkadaşlar. Hemen bulmamız lazım diyecektim. Buldum. Dur dur dur, kaçma.
Enemy
Kaçıyor arkadaşlar, yakaladım. Tamam.
Changing mag.
Ölmedi mi lan? Şaşırtmayalım. Şaşırtmasın bizi ya.
Cover me. Reloading. The airdrop is coming.
Söküyor ama güzel silah arkadaşlar. Bir adam daha var. Önümde bir yerde. Bu arada arkadaşlar adam dolu burası. Birini aldım.
Changing mag. Cover me.
Bunu da alalım arkadaşlar. Kafamız karışmasın.
Changing mag. Cover me.
Güzel. Başka var mı? Var.
Reloading.
Başka adamlar var arkadaşlar.
Enemy eliminated. Reloading.
Aşağılarda vardı.
Changing mag. Cover me.
Orada arkadaşlar. Onu da uzaktan bir arayalım. Bir uzaktan sıkıyor arkadaşlar.
Reloading. Cover me. Enemy is near. Changing mag. Cover me.
Çok uzaktan geliyor ama iyi ta- Aa. O, yok yok yok. Aman be. Çok kötü oldu arkadaşlar ya. Yanlış oynadım biraz. Bizim künyeyi alsın bir adam. Eyvallah. Son dakika batırdık oyunu biraz.
yirmi saniye sonra. Oo, güzel oynadı adam. Kalktı. Arkadaşlar kaç kişi kaldı?
Reloading. Cover me.
Şuraya atlayacağım ben. Oradaydı benim lootum. Lan adamın yanına gittik ya. İyi mi? Tamam arkadaşlar, güzel. Alana girelim hemen. Adam var. Ayak izleri. Tamam bu.
Changing mag. Cover me.
Burayı bir coverlayalım arkadaşlar. Çok dikkat edelim. Bakalım şimdi bu adamlar nerede görür? Ben bulurum birazdan. Şurada var mı hiç? Bakalım. Burada yok arkadaşlar. Demek ki alandalar. Alandalar arkadaşlar da bu helikoptere binen kim ya? Bizim dört numara. Taşın arkasına geçeyim arkadaşlar. Cover alayım. Onu bulmamız lazım. Zaten bir kişi kaldı arkadaşlar. Kişiye dönmeyiz herhalde. Ay, aldık, tamam. Evet, güzeldi arkadaşlar oyun. Safi altınmış. Ne diyor? Savaş mağdurları olduğu kadar daya-, dayatanları da cezalandırır. Evet arkadaşlar. Safi altın bölümümüzü tamamladık. Kaç leş? on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki leş arkadaşlar. Yani bu tanıtım videosuydu zaten. Tek tek aldık.
Güzel. Evet arkadaşlar, yayınımın da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu M T V yayınıydı. Diğer yayınlarda sizi beklemek beklerim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone ve beğeni lütfen unutmayalım. Görüşmek üzere.